Arkadaşlar merhaba, neoldu.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Yine bilgilendirici bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz araç ikaz ve uyarı lambalarının anlamları. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki aracınız varsa başınız belada demektir. Yani bir de bilmiyorsanız konuyu, çok hakim değilseniz iyice yandınız. Çünkü çok ufak şeyler için bile servislere gitseniz çok yüklü miktarlarda para isteyebilirler. Siz de biraz aracın dilinden anlıyorsanız esasında bu maliyetleri çok daha düşürebilirsiniz. Bunun için de arabalar sizlere uyarı verirler. Arabaların ön panelinde her zaman bir uyarı bulunur ve çoğu kişi belki de bunları dikkate almaz ya da anlamını bilmez. Şimdi bu videomuzda sizlere o ikaz lambalarının anlamlarından bahsedeceğim. Bu ikaz lambası EPS, yani elektronik kontrollü direksiyon sistemi lambasıdır. Bu normalde kontağı çalıştırdığınızda yanar. Ancak arabayı çalıştırdıktan sonra 4 saniye içerisinde sönmezse direksiyon sisteminde bir arıza olduğunu gösterir. Bu ikaz lambası da normalde kontağı açtığınız zaman otomatik olarak yanar. Eğer arabayı çalıştırdıktan sonra 4 saniye içerisinde sönmezse yıkama sıvısının azaldığını gösterir. Bu ikaz lambası kış modunu aktif ettiğinizde yanar. Buzlu ve yağışlı yollarda rahat araba sürmenizi, sizin daha yumuşak bir sürüş yapmanızı sağlar. Bu uyarı lambası kızdırma bujisi uyarı lambasıdır. Normalde aracı çalıştırırken bu uyarı lambası yanar. Eğer aracı çalıştırdıktan sonra 4 saniye içerisinde sönmezse yakıt sisteminin su sıcaklık sensöründe problem olduğunu gösterir. Bu uyarı lambası kontak anahtarı uyarı ışığıdır. Eğer aracınız çalışırken bu uyarı lambası yanarsa aracınızı durdurmadan servise gitmeniz gerektiğini gösterir. Bu uyarı lambası otomatik vitesli araçlarda bulunur. Otomatik vites kolunu hareket ettirebilmeniz için fren pedalına basmanız gerektiğini gösterir. Bu uyarı lambası direksiyon kilidi uyarısıdır. Eğer bu uyarı lambası kırmızı renkte yanıyorsa aracı sürmemeniz gerektiğini gösterir. Eğer sarı renkte yanıyorsa direksiyon kilidinde arıza olduğunu gösterir. Eğer bu ifadeyi görürseniz ya lastik basıncınız düşüktür ya da lastik basınç kontrol sisteminde arıza olduğunu gösterir. Bu uyarı ışığı şarj sistemi ikaz lambasıdır. Aracı çalıştırmadan önce bu uyarı ışığı yanar. Eğer aracı çalıştırdıktan sonra yanmaya devam ediyorsa akünün boşaldığını ya da şarj sisteminde bir sorun olduğunu ifade eder. Aracınızı sürmemeniz gerekir. Bu uyarı ışığı park etme yardım sistemi ikaz ışığıdır. Kontak açıldığında otomatik olarak yanar. Eğer 4 saniye sonra sönmezse bu sistemde bir arıza olduğunu gösterir. Bu ikaz ışığı servis arıza uyarı ışığıdır. Kontağı açtığınızda 4 saniye boyunca yanar. Eğer 4 saniyeden sonra yanmaya devam ediyorsa aracınızı servise götürmeniz gerekmektedir. Bu ikaz ışığı hava yastığı ve emniyet kemeri uyarı sistemidir. Aracı çalıştırdıktan sonra 4 saniye boyunca yanar. Eğer 4 saniyeden daha uzun bir süre yanıyorsa bu sistemlerde bir arıza olduğunu gösterir. Bu ikaz ışığı fren sistemi ikaz ışığıdır. El freni çektiğinizde yanar. Eğer el frenini indirdiğinizde de yanmaya devam ediyorsa bu sistemde bir arıza olduğunu gösterir. Bu ikaz ışığı eko gösterge sistemidir. Özellikle uzun yollarda ekonomik olarak aracınızı sürmenize yarar. Eğer aracın eko modu açıksa panelde yeşil olarak yanar.
Bu uyarı ışığı motor soğutma sıvısı sıcaklık ikaz lambasıdır. Aracı çalıştırdıktan sonra 4 saniye boyunca yanar. Eğer 4 saniyeden fazla yanıyorsa bu sıvının çok fazla ısındığını gösterir. Bu uyarı ışığı ABS ikaz lambasıdır. Aracı çalıştırdıktan sonra 4 saniye boyunca yanar. Eğer 4 saniyeden fazla yanıyorsa ABS sisteminde bir arıza olduğunu gösterir. Bu uyarı ışığı otomatik vites arıza uyarı ışığıdır. Bu lamba yandığında size mesaj gönderecektir. O mesaja göre hareket edin veya yetkili servise götürün. Bu uyarı ışığı hız sınırlayıcı olan araçlarda hız limiti aşıldığında yanar. Bu uyarı ışığı motor yağ basıncı uyarı ışığıdır. Kontağı çalıştırdıktan sonra 4 saniye boyunca yanar. Eğer sürüş esnasında yanarsa motor yağ basıncının ciddi derecede düştüğünü gösterir. Bu uyarı ışığı ön cam buğu çözücüsünün aktif olduğunu gösterir. Eğer bu uyarı ışığı yanarken ön cam buğu çözülme işlemi yapılmıyorsa sistemde bir arıza vardır. Bu uyarı ışığı elektronik stabilite programı yani ESP'nin uyarı ışığıdır. Hem aktif hem de ikaz lambasıdır. Kontağı çalıştırdıktan sonra 4 saniye boyunca yanar. Eğer sonrasında yanıyorsa bu sistemde bir arıza var demektir. Arkadaşlar bugün size araç ikaz ve uyarı lambalarının anlamlarını anlattım. Aşağıya açıklama kısmına link bıraktım. Orada tüm ikaz lambalarının anlamlarını bulabilirsiniz. Bu arada stüdyomuzun yanında bir inşaat var. Eğer ses geldiyse kusurumuza bakmayın. Böyle ufak tefek vurma kırma işlemlerinin sesleri gelebilir. Biz de çok zorluk çekiyoruz. Bir süre belki böyle devam edebilir diyelim ve videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.